Merhaba arkadaşlar. Umarım seste bir sorun yoktur. Bir sorun çıkmaz. Bugün sizlere yine güzel bir video paylaşacağım arkadaşlar. Beni takip edenler şanslı. Diğer arıcılardan arkadaşlar her zaman en az 5-0 önde başlıyorsunuz. Konumuz arılarda yağma. Çoğu arkadaşının başına kesinlikle gelmiştir. Başına gelmeyen tek bir arıcı yoktur. Her arıcının başına muhakkak yağma olayı gelir. Öncelikle yağmadan kaçınmak için neler gerekiyor? Onlardan bahsedeceğim kısaca arkadaşlar. Yağmadan kaçınmak için öncelikle zayıf kovanları zırt pırt açıp kapatmıyoruz. Bu birinci kural. İkinci kural, şurupları akşam veriyoruz zayıf kovanlar için. Şurupları akşam veriyoruz, sabaha kadar içecekleri kadar şurup veriyoruz. Üçüncü kural, etrafa herhangi bir şurup damlatmıyoruz. Yani ben burada şurup verdiğim zaman bu kovandan oraya sağa sola yere şurup damlatmıyoruz. Dördüncü kural, <clears throat> çerçeveleri arılığımızda boş çerçeveler bırakmıyoruz. Yani ballı veya az ballı çerçeveleri sağda solda bırakmıyoruz. Evet arkadaşlar, ama en önemlisi yağmacılıktan korunmanın en güzel yolu zayıf arılarla çalışmamak arkadaşlar. Her zaman güçlü arılarla çalışmak. Arılarımızı gereksiz yere bölmemek. Her zaman güçlü arı her konuda iyidir. Yağmaya karşı da iyidir, hastalıklara karşı dirençlidir. Güçlü kovan her zaman arkadaşlar iyidir. Peki biz her şeye dikkat ettik. Buna rağmen kovanımıza yağma yapıldı. Bu durumda arkadaşlar ne yaparız? Ne gibi önlemler alabiliriz? Şimdi ondan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle bir herkesin bildiği basit bir yöntem vardır arkadaşlar. Bunu herkes bilir. Yani burada kovanımıza yağma yapıyorlarsa bu kovanımızı alırız, başka bir yere taşırız. Fakat burada bilmediğimiz bir nokta var arkadaşlar. Kovanımızı taşırız fakat bu kovanı buradan taşıdığımız zaman daha sonra bu ve bu yandaki iki kovana arılar yağma yapacaklar. Buna dikkat edelim. Yani kovanı taşırken sadece arının yağma yaptığı kovanı değil, yandaki kovanı da uzak bir yere taşıyalım. Ve yine burada bilinmeyen bir nokta, uzağa taşıdık, bir iki gün sonra tekrar getiriyoruz. Yanlış arkadaşlar. Uzakta yani bir 10 günden fazla kalması gerekiyor. Dolayısıyla arımızı götürdüğümüz zaman en az bir 10 gün kalsın. Daha sonra tekrar eski yerine getirelim. Yoksa yani bugün götürdüm yarın bir daha getiririm dersek arkadaşlar yine bu araya yağma yaparlar. Tabii eğer arımızı taşıyacağımız yer biraz zor ise, atıyorum bahçenin içerisinde arılarımız araba yoluna yakın değil veyahut da arabamız yok, bir şekilde arıyı taşıyamıyoruz veyahut da sağlığımız el vermiyor. O zaman arkadaşlar yapabileceğimiz başka bir yöntem vardır. Yine literatürde olan bir yöntem. Diğer arıcılardan 5-0 öndesiniz diyeceğim bir yöntem.
Ne yapacağız arkadaşlar? Arımızın uçuş deliğini kapatıyoruz. Kovanımızı kaldırıyoruz bir kenara. Olduğu yere boş bir kovan bırakıyoruz. Bu şekilde boş bir kovanı bırakıyoruz arkadaşlar. Kovanımızı bıraktıktan sonra ne yapıyoruz? Uçuş deliğini arkadaşlar yaklaşık 20-30 cm uzunluğunda 4-5 tane hortum sokuyoruz. Hortumların ucu içeride kalıyor ve kovanın tabana değil biraz yukarıya dönük şekilde oluyor. Ve arı içeriye girerken veya dışarı çıkarken sadece hortumları kullanmak zorunda. O boruları kullanmak zorunda. Yani boruların yanlarında boşluk bırakmıyoruz. Yağmacı arkadaşlar kovanımızdan içeriye giriyor. Ve aynı deliği tekrar bulamıyor. O borunun ucunu tekrar bulup dışarı çıkamıyor. Ne olmuş oluyor? Bütün yağmacı arılar bu kovana hapsolmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar kovanımızda arıyı 3 gün hapsediyoruz. 3 günün sonunda tekrar kovanımızı açıyoruz. Uçuş deliğine yağmacılar kendi kovanlarına gidiyor ve kendi kovanımızı tekrar ne yapıyoruz? Eski olduğu yere koyuyoruz. Ne olmuş oluyor? Arıya hapis cezası vermiş oluyoruz. Arı bir daha bu kovana, o yağmacılar bir daha bu kovana yağma yapmıyor. Bu literatürdeki bir yöntem fakat kendi uygulamadığım bir yöntem. Bu çok yağmalarda işe yarayan bir yöntem olduğu yazıyordu arkadaşlar literatürde. Bu şimdi bir tane bilgi daha vereyim. Basit oğullar, basit yağmalarda şu şekilde arkadaşlar bir cam parçası aralığımızda bulundurmamız gerekiyor. Neden bulundurmamız gerekiyor? Hafif yağmalarda arkadaşlar, yani yeni yağma başlamış ama tabii bu yağma artacak. Yani yağma yeni başlamış. Bu cam parçasını arkadaşlar kovanımızın uçuş deliğine bu şekilde koyuyoruz. Arılar sadece camın kenarından içeriye girip çıkabiliyor. Yağmacı arı arkadaşlar kovana direkt giremiyor. Biraz girmek için uğraşıyor. Tabii kovan önünde bir set oluşmuş oluyor. Kovanın kendi aralarından oluşan bir set. O setteki arılar da içeriye girmeye çalışan tek tük yağmacı arıları öldürüp yağmayı engellemiş oluyorlar. Bu yöntem arkadaşlar yine yani benim kendi uyguladığım çok başarılı olan bir yöntem. Yine dedim ya arkadaşlar 5-0 öndesiniz. Bu yöntemde yani çok nadir duyacağınız veya duyamayacağınız bir yöntemdi. Bu yöntemde arkadaşlar yalnız şöyle zayıf, yani yeni yağmalar için geçerli. Yani güçlü çok yağma olan kovanlar için bu yöntem geçerli değil. Evet arkadaşlar, başka bir yöntem yine literatürde olan bir yöntem. Cam değil arkadaşlar, bu sefer koyduğumuz şey farklı. Bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? Aşağı yukarı yani şöyle bir 3-5 santimetre genişliğinde şöyle bir çerçeve yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz çerçeve, kovanın uç tahtasına göre. Çerçevemizin bu dış tarafına ızgara çakıyoruz. Sinek ızgarası. Yani arı hiçbir yerden kovan içine giremiyor. Izgara olarak kalıyor ve kovanımızın bu üst köşesine arının girip çıkacağı büyüklükte, yani 2 santimetre civarı, 3 santimetre genişliğinde bir boşluk bırakıyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? Dışarıdan gelen yağmacı arı kovanın uçuş deliğinden girmeye çalışıyor fakat ızgara tel olduğu için buradan giremiyor.
Kovanın ama mevcut arısı illa bu kovana girmesi lazım. Çünkü bu kovan onun kovanı. Dolayısıyla o ararken tararken o deliği bulup oradan içeriye giriyor. Yine kovandaki çıkan arılar da o elek telin üzerinden yukarıdan çıkıp uçuş yapmaya devam edebiliyorlar. Bu da arkadaşlar literatürde olan bir yöntem. Hatta bazı Avrupa ülkelerinde bazı arıcıların bu şekilde kovanları bile mevcut arkadaşlar. Yani aynı kovan bende var. Yani bu ızgara kovana sabit bir şekilde yani monte etmişler. Orada şöyle bir durum var. Sabit kovanda monteli, sade uçuş kapağını, tahtasını kapattığımız zaman uçuş komple kapanıyor fakat arı yukarıdan işleyebiliyor, işlemeye devam edebiliyor. Bu şekilde bir kovanınız olursa belki arılığınızda böyle ne bileyim yaptırabilirseniz veya kendiniz yapabilirseniz herhangi bir durumda ileride bir durum olduğu zaman direkt uçuş tahtasını kapatıp arımızın yağmadan kurtarmış oluruz. Bu ara arı yine çalışmaya devam eder. Yağmacı arılar kovana giremez. Evet arkadaşlar, şu anda bu 3 tane 4 tane yöntem size yeteceğini düşünüyorum. Dediğim gibi başarılı olduğunu düşündüğüm yöntemler, onlardan bahsettim size. Tabii arkadaşlar burada yağmadan kaçınmak için dediğim gibi akşamdan sabah şurup yani bitecek şekilde vermemiz en önemli şart. En önemlisi yine en önemlilerinden birisi yine şurubu verdiğimiz zaman şuruplukla vermemeliyiz arkadaşlar. Çünkü şurupluk kokar. Yani araya çok şurup vereceğimiz zaman şuruplukla verirsek şurupluğun ağzı geniş olduğu için çok koku yapar. Yani böyle büyük çerçeve şeklinde şurupluk veya kova şeklinde benim gösterdiğim, beni izleyenler bilir arkadaşlar. Orada gösterdiğim metotlar vardır. O metotlardan tavsiye edeceğim metot yağma zamanlarında poşet, yani poşette vermenizi tavsiye ediyorum. Şurubun kokmaması için veya kavanozu ters çevirip vermenizi tavsiye ediyorum. Veya benim yine gösterdiğim bir tane şurupluk vardı. Kokuyu dışarı vermeyen o şurupluklardan almanızı tavsiye ediyorum. Yoksa kovanın üzerinde büyük şurupluklar var. Biliyorsunuz arkadaşlar. O şuruplukları tavsiye etmiyorum. Çünkü o şurupluğu verdiğimiz zaman ne olacak? Çok bir şurup kokusu olacak ve o kovan yağmaya uğrayacaktır. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi arkadaşlar unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım. Sorularınız varsa sorularınızı yine her zamanki gibi cevaplamaya çalışacağım. Abone olup olmamanız sizin elinizde olan bir şey arkadaşlar. İsterseniz abone olabilirsiniz. Abone olursanız beni sürekli takip edersiniz ve her zaman arıcılığa diğer arıcılardan en az 5-0 önde başlarsınız. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.